Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tereyağı yapacağız arkadaşlar. Şekilde de görüldüğü gibi iki saklama kabı yağ, te, kaymak biriktirdim. Yoğurt ve süt kaymaklarını karışık biriktirdim. Ve şimdi bunlardan tereyağı yapacağız. Bir gece önceden tabi buzlukta e, biriktiriyoruz. Ve tereyağını yapmaya karar verdiğiniz zaman bir gece önceden çıkarın. Bu şekilde çok güzel bir şekilde buzu çözülsün. Şimdi e, bir derin bir kap içerisine alıp mikserle çekerek de yapabilirsiniz. Ama ben şöyle bir bidon kullanacağım. Daha kolay, daha rahat oluyor benim için. Bana öyle geliyor. Şimdi kaymakları bidon içerisine alıyorum. Kaymakları bidona koydum bakın bu şekilde. Şimdi üzerine şöyle bir sürahi su dökeceğim. Çünkü suyla e, çalkalaması daha rahat olur. Daha kolay olur. Evet, şimdi tamamını dökmedim. Sürahideki, sürahideki suyun yarısından fazlasını döktüm. Şimdi kapağını kapatıyorum. Böyle evinizde bidonunuz yoksa arkadaşlar, dediğim gibi bir derin kap içerisine koyun ve bir mikserinizle de yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu böyle yayık, eskilerimiz yayık yayarlarmış. Çalkalayarak ağaç yayıklar vardı. Benim çocukluğumdan da biliyorum. Şimdi ben böyle çalkalayarak şu şekilde tereyağımı yapacağım. Çok fazla değil, en az on dakikada saat tutacağım size. Ona göre saat söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer zorlanırsanız, e, yapamazsanız tereyağınızı küçük bir püf noktası vermek istiyorum. Çok azıcık sıcak su ekleyin içerisine. İç, iç kısımdaki yağ, e, kaymakları falan ısıtacaktır. Tereyağınız ondan da çabuk olacaktır. Ben şimdi yağımı yaymaya başlıyorum. Bir kez kontrol edelim arkadaşlar. Bakın tereyağımız olmaya başladı. Bakın küçük küçük parçalar halinde. Daha sonra toparlanacak bu. Daha da büyüyecek bu küçük parçalar. Bu şekilde tereyağımız olacak. Şu anda olmaya başlamış. Sizlere tavsiyem, çalkalamaya başladıktan sonra hiç bırakmayın. Çünkü ısınıyor. Kaymak içerisinde ısınıyor. Bıraktığınız zaman soğur ve tereyağını yapımınız gecikir. Tereyağımız tamamen olmaya başladı. Sizlere aşama aşama göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk defa yapacaklar için falan bakın. Bu şekilde yine ince ince yağ olmak üzere ama daha olmadı. Kısa bir süre daha çalkalayacağım ve tereyağım olmuş olacak.
İyice sıkalım. Şöyle çalkalıyorum. Tereyağımız bakın oldu demektir arkadaşlar. Şöyle göstereyim yeniden. Bakın mis gibi tereyağı yaptık bugün sizlerle. Şimdi tereyağımı şöyle bir kap içerisine boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii bidon etrafındakileri alacağız. Evet, yağları şimdi aldım. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Tereyağını metal kaşıkla toplarsanız kamera kapanmış. Hangi sözümüz de kaldı orasını da bilemiyorum arkadaşlar. Yeni baştan anlatıyorum. Tereyağını metal kaşıkla toplamanız, toplamayın. Ağaç kaşıkla toplarsanız kaşığınıza sarmaz bakın. Ama metal bir kaşıkla yaparsanız kaşığa sarabilir. Bu şekilde yağların tamamını topladıktan sonra bakın şöyle bir kap içerisinde yıkıyorum. Bu tereyağının suyu ayran gibi bakın şu anda duru bembeyaz bir su olana kadar tereyağını yıkayıp ayrandan arındırmamız gerekiyor. Şimdi bu suyu boşaltacağım. Yeni su ekleyeceğim. Suyu döktüm. Şimdi ikinci duru su ilave ediyorum. Şöyle üzerine çıkacak kadar su ilave ettim. Tekrar yıkayacağım. Yıkama işlemi diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tereyağımızı yıkayalım ki ayranından güzelce arınsın. Havalar soğuk, su soğuk. İnanın şey yağ dondu bile. Yazın bu işlemi yaparken buzdolabına soğuk su koyuyoruz ki yağımız daha bir güzel olsun, gevşek olmasın diye. Soğuk suyla yıkıyoruz ama şimdi normal suyla da yıkıyoruz. Bakın taş gibi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Artık tereyağını satın almıyoruz. Ne yapıyoruz? Evde kahvaltılık yağımızı kendimiz yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tereyağlarım hazır. Bakın şöyle bir kase kahvaltı için ayırdım. Ve diğer kalanı da saklama kabına koydum. Bakın çok güzel bir şekilde tereyağımızı elde ettik. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.